2007 yılından beri otomotiv, otomekanika fuarlarına katılıyoruz. Bu yıl tekrar yine katılımcıyız. Gayet güzel bir fuarımız geçti. Dolu dolu. Müşterilerimiz ziyarette bulundu. Yeni ürünleri sergileme fırsatımız oldu. Firmamız havalı fren kompresörleri ve parçaları yapıyordu. Bu pandemi sürecinde iyi bir hazırlık süreci ve imalat süreci geçirdik. İmalatlarımızı artırdık, üretim çeşitliliğimizi artırdık. Kompresörün yanı sıra motor parçaları, havalı fren sistemleri, araç elektroniği üzerine parçalar, araç elektriği üzerine parçalar yaptık ve katma değeri yüksek ürünlere yöneldik. Firmamız Türkiye'de üretimden satışlarda ilk binin içinde 784. sırada, ihracatta da ilk binin içinde 696. sırada. Hedefimiz 2023 yılında ilk 500, 2028 yılında da ilk 250'ye girmek. Bu doğrultuda üretimlerimize devam ediyoruz. Fuarlar bize 2007'den bu tarafa çok şeyler kattı. Automechanika özellikle İstanbul Fuarı, Almanya Fuarı, Dubai Fuarı, diğer fuarlar. Biz fuarlarda yaptığımız ürünleri sergileme fırsatı yakaladık. Müşterilerimiz, şu anda gelen müşterilerimizin hepsinden teşekkür alıyoruz. Yurt dışından, yurt içinden.